Günaydın. Şimdi 4 kaç? 4 4.
Ay 4 gün oldu mu?
Bizim bütün planlar iptal.
Tatil bitti.
Dünkü videoda belki de sonunda demişizdir. Belki dememişizdir. Volchos atmıştır sonunda videonun. Bütün dediklerimi, konuştuklarımı. Akihabara'ya gidecektik normalde. <clears throat> Bütün planı iptal ettik. Akihabara çünkü çok geç açılıyormuş. Biz de dedik ki Akihabara'ya gitmek yerine zaten bugün Yokohama'ya gidecektik. Oktoberfest için. Erken gidelim. Yokohama'yı tamamen gezelim. Geldik. Beklediğimden çok daha hızlı geldik Yokohama'ya. Yani tren nasıl bu kadar, metro bu kadar hızlı çalıştı çözemedim ama gayet memnunum. Bayağı bildiğin otelden iki durak, bir durak yürüdük galiba. Bir 10 dakika falan yürüdük. Metroya bindik. Metro bu arada, tren de değil. Başka bir şehre geldik.
新しい iPhone がありますか？ 46。
あ、アプローチ。
はい。
46だと、
Allah fiyat çıkıyor.
在庫あるのはもう限られちゃってますね。
ありますか？
ないですね。
ああ、no, GPS。
はないですね、セルラーも。
これもない。
うん、全部ないですね。
ない。ありがとうございます。
Arigato. Yakaladım mı bilmiyorum ama, Ninsu'yu duydunuz mu bilmiyorum ama Japonca konuştu. Bir konuş bakayım. Sonunda Chinatown'a vardık. Zaten direkt değişti. Hani şu ana kadar gördüğünüz her şeyden daha farklı. Daha çok tatlı bazlı bir şeyler arıyoruz. Hem görmek için geldik hem de daha tatlı kafasında ama çok da güzel şeyler var ha. Arabayı aldık. Holoska artı 5 TL verdik. <laughs> Beşiktaş şakası. Bakalım. Biraz fazla şeker benim için bile.
Ballı süt gibi.
Evet. Kötü değil mi?
Değil değil.
Yani,
Ama benim için çok şekerli yani ben hiç bu kadar içmiyorum.
evet, benim beklediğimden daha iyi.
Birden bal içtim.
Beklediğimden daha iyi. Böyle bir 7.
Ve Hard Off'a geldik. Burası ikinci el dükkanı gibi bir şey. Of, neler neler var. Şimdi bak, Switch'ler var. Switch'ler ne kadar? 29.000, 21.000 yene Switch var. Wisdom'unu alıyorsun. 22, 20 yene, 20.000.
Yenisi çıkacak ama. Evde var, evde var.
Oo, Famicom var. PD3 şeyi var, kimse almadığı için. PlayStation Slim var. DualSense. Aa, VR2. Ulan hiç kimse demiyor. iPad'ler var, iPad Air'ler. Wi-Fi Cellular. Ne kadara? 51.000, 41.000. Aa, direkt kutusuz. Daha da ucuz. Skyrim var. Hala 6300'e satıyor. Ulan insan utanır be. %20 indirimdeymiş ama bunlar. Aşağıda aa, DS oyunları var. Ulan alsam mı? 3DS de var. Vita oyunları var. Vita var. Game Boy Advance var. Game Boy'un kendisi var mı? PlayStation Vita var. Daha da UMD bulduk. UMD ne alaka? Aa, Monster Hunter 4 var. Bunu alıp cebime koyuyorum. Aa, Smash. Zelda'lar. Traitors, Majora's Mask 3D. Ocarina of Time. Bura benim için çok tehlikeli. Yan tarafta da bir tane Animate galiba burası. Emin de değilim %100 de şu anda. Bir şey bulduk. Burada ne var? Duel Masters varmış. One Piece Card Game, Pokemon Card Game, Gamba. Burada neler var bilmiyorum. Bu mekana gitmiştik. Dün gittik ama ne çektirmemişlerdi. Böyle mesela Wind Breakers'dan karakterlerin, Blue Lock'taki karakterlerin. Aşağıya gidince Tokyo Revengers varmış. Bu kim tanımıyorum. Bunlar var. Yan tarafta kimler var başka? Göremiyorum alt taraftakileri.
Şey var mı?
Spy and Family var.
Jujutsu Kaisen yok yalnız.
Evet, bunu Jujutsu Kaisen bypass geçmişler. One Piece'im var. Biz baktığımızda en çok şeyi beğendik. Lloyd Forgerings'ini beğenmiştik. Lloyd Forgerings de tam şey gibi kokuyor. Tıraş sonrası krem gibi kokuyor gerçekten.
Kaça yakalandık?
Şimdi şunların içinde 16 farklı dizayn varmış. Tamam mı? Pardon, 16'dan da fazla.
20.
20 dizayn. Bir tane çıkacak bunun içinden. Şu iki sırayı hedefliyoruz.
Ha, iki sıramız mı var?
Yani aslında bir sıra ama buna da okeyim.
Bu tarafta da ödemeye gelmişken bu tarafta da figürler bulduk. Burada da <clears throat> böyle figürler var. Burası enteresan bir figür yeri. Aynı. Tabi. Androidler var. İşte adam figürü ya. Düzgün çekemediysem, <clears throat> bazı sevdiğiniz animeleri yakalayamadıysam kusura bakmayın. Ama yorumlara yazarsanız zaten bu tür mekanlara çok gideceğim için önem gösteririm topluluğun isteğine göre. Oo, şu Snorlax çok güzelmiş. Ben bunu denerim. Kazanamayacağımı düşünüyorsun. Niye öyle bakıyorsun?
Hayır, bir şey demedim.
Bu biraz hissetme işi.
Tamam.
Şu an hissedemiyorum şu anda.
Hissediyor muyuz? Snorlax hissetmiyor gibi.
O uyuyor ondan.
Geliyor mu? Aa, yakındı.
Tamam, çok güzel taktiksel, bak taktiksel, hayır. Ben ilkinde yakalamak istemiyorum. 3 hakkım var. Boş harcamayacağım. Kenara çekip şimdi hop diye böyle atacağım.
Aynen.
İzle.
İşte bu profesyonel.
Bak.
Bu adam bu makinenin şeysi, profesyoneli.
Neyse. Bak şimdi. Çok kötü, çok kötü. Hayat bitti.
Allah geliyor. Aa!
Şerefsiz makina. Bekle. 3. hakkım var. Allah'ın hakkı 3. Bozmak istemedim. Ama çok kötü yere sıkıştım.
Geliyor.
Oo.
Eve geliyor mu? Snor snor. Gelme, götünü döndü.
Bir 500 yeni daha verir misin? Bir işim varmış.
Tamam dur.
O nereye soktu? O. Şerefsiz. Tamam, bu da güzel. Bu da güzel. Toparlayacağız. Bak gergin saat vermeye başladım. Bak oy.
Hadi.
Ben bunu bıçaklarım.
Aa!
Ben bunu bıçaklarım. Şerefsiz, gidiyoruz buradan.
Bir kere daha istiyor musun?
Bağımlısı olurum. Yapma, istemiyorum.
Bir kere daha istiyor musun?
İstiyormuşum. Allah'ın hakkı 3 derken neden bahsediyordum biliyor musun? 3 kere oynayacağız toplamda. Hani 3 kere ben para yatıracağım.
Aynen.
Aynen bak öyle düşün. Hep pozitif düşün. Biraz mental hasar verdi bana. Bak çok güzel. Götünü de alacağım gibi. Çok kötü matematik olarak şu anda. Şu anda matematik olarak sağlam gibi. Kosinüs, sinüs, kotanjant aldım. Konuşmak istemiyorum. Kamerada konuşmak istemiyorum.
Batu Bey, Batu Bey, bağımlı mı olduğunuz doğru mu acaba?
Konuşmak istemiyorum. Hayır, alakası yok. Crush'ı denesek mi?
Hayır.
Hayır.
Evet, Yokohama'da bir burası.
Burası köpek festivaline geldik galiba yanlışlıkla. Sadece köpeklerle ilgili şeyler var.
Aa, harbiden köpek festivaline gelmişiz. Mekan arıyoruz şu anda. Cup Noodle'a bu arada giremedik çünkü Cup Noodle ne yazık ki tam biz vardıktan 4 dakika önce biletleri satışmayı bitirmiş. Ama köpek festivaline geldik. Oradan da Oktoberfest'e geçeceğiz. Herkesin kesimi, köpek kesimi ne kadar güzel. Bizimkiler var ya, yemin ediyorum bizim köpeklerin hiçbiri bu kadar güzel kesimli değil.
Köpek şey nasıl ne denir?
Shiba.
Sosyalleşme etkinliği gibi olmuş.
Evet, inanılmaz olmuş şuradan. Bu arada Yokohama ya bizi inanılmaz şaşırttı. Çok ya yaşam alanı burası gibi.
Yaşanır yani, burada yaşanır.
Ya evet, Tokyo'da mesela Tokyo biraz daha turistik hissediyorsa burası daha çok lokal hissettiriyor. Daha böyle hani burada insanlar, hani Tokyo'dakiler de buraya geliyormuş hissi uyandırdı birçok şey için, eğlence için. Hafta sonu hani böyle ailecek buraya gelip buradaki AVM'leri geziyorlar. Çünkü çok AVM var.
Valla onu bunu bilmem. Port şehri güzel yani.
Bir de evet, sahil şehri. Ya full sahil ki şu an esmesinden belli. Belki mikrofon alıyordur. Sonunda Oktoberfest'e geldik. Biraz açık bir alanda yapmışlar zaten. Hemen yanıymış köpek şeyinin. Hofbräu München. Merhabalar. Neler aldınız?
40 santim churros.
Ne?
40 santim churros aldık.
Bir de patlamış mısır aldık. Neyse şimdi ben elma suyumu bitirdim.
Ben bira içiyorum.
Nilsu aynı zamanda panik yapıyor. Bunları nasıl geri iade edeceğiz? Şimdi bunları öderken dedim bir depozito ödüyorsun. Bunları öderken ürünün kendi fiyatı kadar aynı parada bir çarpı 2 yapıyorlar. Bunları geri verince paranın yarısını iade ediyorlar bardağı verdiğinde. Nilsu şu anda biz bunu kredi kartıyla ödedik diye bunlar bize niye nakit veriyor diye vergi kaçakçılığı yapacağımızı ve Japonya ekonomisinin buna enflasyona karşı nasıl dayanacağını düşünmekte.
Ama Japonca.
Ama doktor stres yapma dedi Nilsu'ya.
Japonca düşünüyorum bunları.
Bunu bir de Japonca düşünüyormuş.
Evet, Yokohama Oktoberfest Ajansı'ndan hoş geldiniz. Şimdi nasıl buldunuz?
Çok beğendim. Burada yaşanır.
Tamam, teşekkürler. Alkolizm hakkında Yeşil Çatı'yla konuşacağız. <clears throat> Kendisi elma suyu içiyor. Şimdi gacha açılışımız var. Bir bağımlılıktan diğerine geçiyoruz. Bu nasıl bir bağımlılık? Biz bundan bir paket aldığımızı varsayarken yanlışlıkla 10'ar adet almışız. Gacha bağımlılığının seviyesini görmenizi istedim sadece. Gacha bir bağımlılıktır.
Şöyle söyleyeyim, hiç bir bağımlılığım yok.
Bulaşmayın.
Bir bağımlılığım.
Yani gördüğünüz üzere pişman da değil. Yani pişman da değil bunu alırken böyle yok 20 tane aldım, yok 10 tane aldım, yok çok aldık bilmem ne yok.
Evet. Oo!
Aynen. Aynen kardeşim.
Şimdi bunları böyle tek tek açacağız.
Aynen kardeşim. Ver bir tane. Bak ben tek atıyorum.
Bu onlularda hepsinden birer tane varmış falan.
Ama 20 tane var.
Aa doğru.
<laughs> Geliyor.
O zaman aynı şeyden iki tane çıkabilir.
Geliyor.
Sen niye neden sürekli Gojo çıkarıyorsun?
Ne bileyim yani yakışıklı dedin çektim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam yüzünden dağları oynattı fanlar. Kafayı yemişler.
Al bak sana daha. Kolay tek. Birincisinde güzel çıkardık.
Size bir şey söyleyeyim mi? Her eline attığı paketten bir tane Gojo'lu bir şey çıkardı yani. Bu adam, evet bu adam gizli Gojo hayranı bence.
Bu arada güzel paket çıkardım ha. Apple, Apple, Apple. Bence sen bunu... Geliyor. Bu da ikinci.
Hadi bakalım. Şaka mısın?
Ama daha farklı. Bir önceki daha farklıydı.
Evet işte bir yakın çekim bir uzak çekim var çünkü. Ve sen sürekli...
Arka arkaya. Sen şimdi ne çıkaracaksın? En sağdaki bir salak bir adam.
Şimdi bana da en dandik şey çıkacak.
En sağdaki bir salak bir herif. Ona benziyor. Kim o?
Ya o salak bir adam değil. O sadece çok böyle birazcık az bahsedilen çok yan bir karakter.
Salak yani.
Hayır. Evet onu çıkardım bu arada. Nasıl bildin? Sen şaka mısın?
Asıl bu pullar şaka mı? Anladın espriyi? Ha? Ha?
Aa şoko çıkardım.
Şaka gibi pul. Anladın?
Ya.
Ha.
Ay sen de Haybara çıkardın.
Oo.
Haybara ikiledik bu arada. Oo. <laughs> Geliyor mu? <gasps>
Kolaydı, zorlanmadım. Laglı geldi. Pardon, kusura bakmayın.
Nasıl yapıyorsun?
Yetenek. Yani bazıları şans diyor buna ama yani bilmeyen adam şans der buna.
İnsan karısı için neler yapıyor ya? İnsan karısı için neler yapıyor?
Bunu bilmeyen adam şans der. Bundan üçüncü oldu ama ya.
Bu hayır, Nanami Kento bu.
Ha, farklı adammış. Tamam, pardon, özür dilerim. Geliyor. Pul geliyor.
Ay yine şoko çıkıyor.
Uuu, yine şaka gibi bir pul.
Ben hep Geto istiyorum.
Hangisini istiyorsun? Yakın, uzak. Çok uzak.
Bir tane de boydan alabilir miyiz? Boydan.
Boydan çıktı ama ya. Çıkmadı mı?
İmzalı mıydı benim çıkardığım? İmzasız mıydı?
Ben çıkardım öncelikle.
Aa, pardon. <laughs> Gaslight.
Hemen izle.
Şaka.
Boydan çıkardı helal. <laughs> Artık.
Çok kolay yani, anlamıyorum.
Sana bir şey büyü yapıyorsun.
Anlamıyorum. Bu kadar niye zorlanıyorsunuz anlamıyorum. Al şu poşeti de al.
Çekemiyorum. İmzalı Nanami Kento geldi. Buna da okeyim. Bize kapıda bunları satın aldığımız için hediye verdiler, böyle arkası kapalı.
Evet, gitti en boktanı verdi. Göster, pandayı göster. Aa, panda çıktı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çocuğu seviyorum. Inosuke. Bunu seven 3 kişi var. Biri benim arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim. Dünya genelinde.
Tamam.
3 kişi. <laughs>
Tabii ki de Oktoberfest'ten çok çıktıktan sonra eve döneriz diye düşünüyordunuz. Gün bitmiş falan diye düşünüyordunuz. Gün bitmedi. Neredeyim tahmin edebilir misiniz bilmiyorum ama ben size göstereceğim zaten direkt nerede olduğumu. Evet, Pokemon Center buldum. Güzel üçlü geldi bana. Hemen vurma, vurma. Hangi topla atacağımızı karar veriyoruz. Gele gele Pokeball geldi. Ortadaki girerse büyük şans. Ah. Neyse, bir tane yakaladık. Çöp ama yani, Howlett. Bu da Howlett. Bunu sonraki şeylerde kullanabilirim savaşmak için, buraya koyup. Daha mı seveyim?